Evet hocam, şimdi İngilizce bir terim daha katıldı aramıza, overthinking.
Hı hı.
Şimdi aşırı düşünme veya düşünceli olmak. Bunun arasındaki fark nasıl oldu da overthink'e çok düşünceli olmaya doğru gitti?
Şimdi düşünceli olduğumuz zaman konu orada daha spesifiktir. Bir konu hakkında düşünüyoruzdur. Bir konu bizim kafamıza takılmıştır. İlişkimizle ilgili olabilir, işimizle olabilir. Bir tartışma yaşamışızdır, onunla ilgili olabilir. Yani çeşitli şeylerden bir spesifik önümüzde durum ya da konu vardır ya da bir kişi. Bununla ilgili bir düşünceli halimiz olabilir. Bu düşünceli olmaktır. O konu hakkında düşünüp bir çözüm üretmeye dönük bir analiz ettiğimiz bir durum vardır. Şimdi overthinking dediğimiz, yani aşırı düşünme halinde orada işlevsiz olan bir taraf var. Sürekli düşünme hali, sürekli analiz etme hali, analizlerden analiz çıkarma hali, şöyle olursa ne olur, böyle ne olursa ne olur, sürekli bir düşünme halinin getirdiği de e, çözümsüzlük var. Hani overthinking'in ya da aşırı düşünmenin, Türkçe konuşmaktan yanayım, aşırı düşünmenin en belirgin özelliklerinden, belirtilerinden bir tanesi düşün, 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 sonuç yok. Orada bir çözümsüz, yani sadece sorun odaklı, sorunun üzerine defalarca, günlerce, dakikalarca düşünülen bir durum olarak değerlendirebiliriz aslında.
Başka rahatsızlıklarla bağlantıları olabilir mi aşırı düşünmenin?
Hı hı. Tabii ki. Bunun en çok bağlantılı olduğu e, rahatsızlıklardan bir tanesi kaygı sorunlarıyla alakalı aslında var. Biraz O K B ile ilişkisi var. Hani takıntılı bir düşünme hali. Kay-, yani en çok aslında sebep kaygı ve endişenin verdiği bir düşünmeye bizim itilmemiz. Bir şeyden kaygı duyuyoruz, endişe duyuyoruz. Bu şey herhangi bir şey olabilir. Ama bu şeylere bir sürü şeyler de eklenmeye başlıyor, o zincir başlıyor. Sonra kendimizi çok düşünürken ve o düşündüğümüz iç şeyin içinde kaybolurken buluyoruz. Burada baktığımız zaman en büyük tetikleyicilerinden bir tanesi kaygı, kaygı sorunları, kaygılı olma hali, endişeli olma hali. Tabii buna eşlik eden mükemmelliyetçi tutumlar, düşünceler, bir şeyin daha mükemmel olması için o düşünce üzerine düşünmeye haline girmemiz ve bir eşlikçisi daha, hani başlık, üç başlık sayacak olursam bir sürü şeyin arasında kontrol etme ihtiyacı da diyebiliriz.
Peki e, overthinking'den, aşırı düşünmeden nasıl kurtulabiliriz?
Yani bunu, bundan kurtulmak kolay değil. Önce bunun içinde olduğumuzu anlamamız, fark etmemiz gerekiyor. Yani bizim kendimizi aşırı düşünürken bir bulmamız gerekiyor. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Bu karşı bize bir dönüt olarak da gelebilir, eleştiri olarak da gelebilir ya da bir farkındalık, hani bir yakınımızın bak bu hal iyi değil, çok düşünüyorsun diyebilir, fark etmeyebilirler. Ama kendimizden önce bir fark etmemiz gerekiyor. Bunu fark ettikten sonra e, bu düşüncenin işlevsel olmadığını kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Bunun birçok tabii ki burada hani e, destekleyici bir sürü argümanı var, e, unsurları var ama en başlıca tetikleyici şeyleri söyleyecek olursam Önce durumumuzun farkına varmak, çok düşünme halimizin farkına varmak, sonra bunu ya kendimiz, kendimiz başaramıyorsak da bir uzmandan çeşitli tekniklerle desteğini almak diyebilirim kabaca.
Peki e, bazen de böyle toplum içinde o bana bunu mu demek istedi, o bana böyle mi yapmak istedi, biraz paranoyaya götürebilir mi?
Hı hı. Yani götürebilir, paranoyak olur diyemem. Bu çok iddialı olur ama götürebilir. Çünkü diyorum ya, sürekli düşünceyi bir analiz etme hali. Analiz ederken de çözümsüz kalıyor kişi. Overthinking'in en büyük sorunlarından bir tanesi sonuca ulaşmıyor. Bunu bilinç altında, bilinç dışında baktığımız zaman kendine göre çok sebepleri var o hale gelmesinin. Ama çözümsüz olduğu zaman düşünce üzerine düşünce, o olursa ne olur, şöyle olursa ne olur, sürekli kendini bir koruma ve durumu kontrol etme ihtiyacı arka taraftan tetiklendiği için bu durum içinden çıkamıyor. Çözüme bir türlü gidemiyor ve bazen çözüme gitmemesi de kendi içerisinde avantajı haline de geliyor. Yani bir durumla karşılaştın diyelim. O durumla ilgili sorun kafanı meşgul ediyor. Düşünce, düşünceli olmaktan farklı olarak bunu anlatıyorum. O sorunla ilgili bir şey yapman gerektiğini biliyorsun bilişsel olarak. Bir çözüm üretmen gerektiğini ya da bir yere vardırman gerektiğini biliyorsun. Ama vardırman için bir sürü engelin var. Çeşitli sebepler olabilir. Yani eyleme dökmemek bazen senin avantajına olduğu için düşünerek kendi vicdanını da rahatlattığın bir duruma da gelebiliyorsun. Yani o konu hakkında bir şeyleri düşünmüş, analiz etmiş olmak seni aslında içten içe rahatlatan bir durum haline de geliyor. Bir savunma mekanizması olarak o şeyin içinde kendini bulabilirsin. Baktığın zaman işlevsel mi? Evet. Ama uzun vadede hiç de işlevsel değil, zarar verici. Çünkü bu bir alışkanlık haline geliyor. Overthinking dediğimiz şey aslında bir düşünce alışkanlığı haline dönüşen bir şey.
Aslında e, temel ihtiyaç zihni susturmak gibi geliyor bana burada.
Ama orada kısır döngüye giriyor. İşte susturayım derken kendini başka bir düşünceyi düşünürken, başka bir soruyu sorarken, başka bir soruyu cevaplarken bulduğu için o kısır döngü de bitmiyor, sorular da bitmiyor.
Yani çok bağırılan bir odada, herkesin bağır çağır konuştuğu bir odada susun artık susun artık diye bağırmak gibi bir şey.
Evet, evet, bu o kişinin zihni gibi düşünebiliriz o ortamı.
Evet, o zihin susmuyor.
Evet, oradan biri bir şey diyor, buradan biri bir şey diyor, oradan bir soru diyor, onu da soru, o soruyu da cevaplamalıyım, bu soruyu da cevaplamalıyım, bunun da sorun cevabı kalmamalı. Tamam, güzel, belli bir yere kadar güzel, soruyu cevapladı. Şöyle olursa bunu yaparım dedi, kendince önlemler aldı. Belirsiz olan bir durumu kontrol etmeye çalıştı, kendince planladı, analiz etti, okey. Ama eyleme döktü mü? Hayır. İşte overthinking, yani aşırı düşünmenin en belirgin özelliklerinden bir tanesi de eyleme dökülmeme hali. Aksiyona geçemiyor düşünmekten. Çünkü geçerse bir şeyi kaçıracağından korkuyor. Şimdi onu da düşüneyim de ondan sonra geçeyim. Bunu da düşüneyim ya öyle olursa derken sonsuz bir kısır döngü. O yüzden aksiyona da geçemediği için işlevsel bir durum değil, artık rahatsız eden, hayatın akışını bozan bir duruma da geliyor.
Peki Yeni moda çıkmış gibi ya bu aşırı düşünme. Sanki hastalık da, bu rahatsızlık da yeni çıkmış gibi geliyor.
Hı hı.
Daha önce de var mıydı overthinking insanlarda?
Tabii canım, insanlık var olduğu sürece var. Yani bazı kavramlar işte gaslightingler, şeyler falan bunlar hepsi yeni çıkmış bir kavram gibi önümüze geliyor ama hayır, hepsi insanlar, ilişkiler, toplumlar, kültürler olduğu sürece olan şeyler, sadece günümüzde daha popüler isimlerle anılıyor.
Aslında biraz da işte bu yayınlardan bu farkındalıklar artınca insanlar daha kolay teşhis koyabiliyorlar gibi.
Evet, yani bir ismi olmuş gibi oluyor. Şimdi sen sana deseler ki ya aşırı düşünüyorsun Sertan dedikleri zaman çok ciddiye alınmıyor. Ya sende bir overthinking sorunu olabilir mi dendiği zaman sen daha çok belki ciddiye alma eğilimin artıyor. Belki böyle bir faydası vardır. Ama insanlık dediğim gibi var olduğu sürece, sorunlar var olduğu sürece, yani Vikingler zamanında aşırı düşünen adamlar yok muydu? Ne bileyim yani Osmanlı'da yok muydu aşırı düşünen, o, o halde olan insan? Her zaman vardı.
Peki teknolojik gelişmeler e, sebep olmuş olabilir mi? İçinde bulunduğumuz işte sürekli sosyal medyada, internette olabilmek, kendi kendiyle vakit geçirirken aslında çok düşündüğünü fark ediyor olabilir mi insanlar?
Hı hı. Ya olabilir ama zaten şimdi aşırı düşünen insanların e, dolaylı olarak da olsa bir genetik altyapısı var. Yani genlerle geçen bir taraf olduğunu söylemiyorum ama genetik bir altyapısı var. Hani bu yapılan araştırmalarda yüzde otuz kırk genetik yolla aktarılan şeyler olduğu görülmüş. Özellikle ikiz araştırmalarında. Fakat şimdi genetik bir altyapısı olan biriyle olmayan birisi arasında tabii ki farklar olacak. Şimdi sosyal medyada karşılaştığı uyaranlar arttıkça insanların bir şeyi düşünme hali, yordama, analiz etme, e, o konu hakkında biraz bu konu eğilim tavrı değişebiliyor, artabiliyor. Bunda okey. Ama genetik yatkınlık varsa, zaten kontrolcü bir kişilik varsa, hani kişiliğin beslediği, karakterin beslediği, genetik aldığı, bunlar birleştiği zaman o kişi zaten aşırı düşünen, overthinking hale geliyor. Ama bunlar yoksa ne kadar uyaran gelirse gelsin bunu yapmayan insanlar da var. Ama etkisi var mıdır? Evet. Belirleyici midir? Hayır.
Yani e, bir sonuca varamıyorsak aşırı düşündükten sonra bu sıkıntılı bir süreç oluyor.
Evet.
Ama bir sonuca vardıysak aşırı da düşünebiliriz hayatta. Bu bir rahatsızlık değildir.
Tabii, tabii ki bir konu hakkında düşünmemiz gerekiyor. Ya bu bir işimizle ilgili bir şeye karar veriyoruzdur, hayatımızla ilgili bir konudur ya da bir ilişkimizle ilgili bir şey. Ya tabii ki düşünmemek değil burada çözüm. Düşünelim, iyice analiz edelim. Tehlikeli bir durum da olabilir. Bunun hakkında ne yapacağız, ne edeceğiz, şu durum olursa ben ne yapmalıyım? Bunları güzelce düşünmekte bir sıkıntı yok. Planlamakta sıkıntı yok. Zamanı gelince harekete geçeceğini bilmenin de bir sıkıntısı yok. Ama bunun dediğim gibi spesifik bir konusu olur.
Hı hı.
Belirli zamanlarda olur. Bazı zamanlar overthinking yani aşırı düşünmenin sonuçlarından bir tanesi ne? Uyku sorunları.
Yani uykusu kaçıyor insanın orada düşünmekten, düşünmekten sonra başka şeylere bu sirayet etmeye başlıyor. Şimdi bazı zamanlar kendimizi çok düşünürken bulup uykumuz kaçabilir. Bu normaldir. Ama bu sürekli her konuda, her şeyde artık her şeyden bir düşünme halinde buluyorsak bu artık normali biraz aşmışız anlamına geliyor.
Neyi düşündüğümüzün önemi var mı burada? Yani geçmişe çok takılıp kalıp geçmişi düşünüyorsak veya geleceği nasıl olacak diye düşünüyorsak burada da bir sorun göstergesi midir? Neyi düşündüğümüz?
E tabii ki şimdi dedim ya, e, aşırı düşünen insanlar geçmişi de çok düşünür, geleceği de çok düşünür. Şimdi kaygı daha çok geleceğe dönük bir kavram olduğu için ama geçmiş yaşantılarımızda travmatize edici durumlardan biz orada istediğimiz hamleyi yapamadıysak bu dün de olabilir, beş yıl önce de olabilir. O konuşma hiç bitmiyorsa, o hesaplaşma hiç bitmiyorsa bu geleceğe de aktarılan bir hale geliyor. Aşırı düşünen de bu oluyor. Ama normal bir şeyi çok düşünen bir insanda enine boyuna duygularını da katarak orada bir düşünme hali var. Sağlıklı olan taraf bu. İrdeliyor, geçmişini de belki irdeliyor. O hatayı yapmışım, şimdi yapmayayım diyor, ders çıkarıyor. Orada bir farkındalık var. Hani orada daha etkileşime baktığımız zaman çok işlevsel argümanlar var. Burada işlevsel olmayan o kadar çok argüman var ki uykusu kaçıyor, hesaplaşma bitmiyor. Bir, te, bir tanesiyle bitiriyor, ötekisiyle bitirmiyor. Yani meselesi hiç bitmiyor. Her zaman kafaya takacak bir şey buluyor. Anlatabildim mi? Orada hani buradan beslenen bir zihne, çünkü bu alışkanlık haline geldi diyorum ya, orada alışkanlık haline geldi. O yüzden bu beslenen bir şeye dönüştüğü için oradan çıkış biraz zor. Ama mümkün mü? Tabii ki. Bunun tedavisi, düşünce alışkanlıklarının değiştirilmesiyle, B D T ile, psikodinamikle vesaire birçok yöntemle, terapi yöntemleriyle ya da danışmanlık yöntemleriyle daha iyi hale getirebileceğimiz bir durum mevcut. Yani bunun çözümü, tedavisi artık ne denirse var. Yani böyle oldum, böyle öleceksin diye bir durumda yok.
Var, evet. Durum. <laughs> Yani nerede düşündüğümüzün de aslında biraz önemi, belirtileri var gibi.
Hı hı.
Yani toplumun içinde, bir kalabalığın içinde, arkadaş ortamında oturup herkes muhabbet ederken sen düşünüyorsan bu da normal bir davranış değil.
Hı hı. Hı hı hı.
Veya gece uyuman gereken saatte yataktayken düşünmeye başlıyorsan aslında bu da iyi bir davranış değil.
Evet. Evet. Şimdi orada aşırı düşünen kişilerin ortak özelliklerinden bir tanesi de duygulardan kaçma eğilimi çok yüksektir. Yani duygulardan kaçmak, o bir acı yaşadı ya da acı veren bir durumla karşılaştı ya da karşılaşacağını düşünüyor. Oradan kaçıyorsa o duygularıyla yüzleşmek yerine o durumu sürekli analiz etmek işine geldiği için zaten duygulardan da kaçındığı bir durum olduğu için işlevsel değil, sağlıklı bir durum değil. Diyelim ki bir ilişki problemi yaşadın. Sen ilişkinde Ayrılıkla sonuçlandı. Senin için orada ne yapman gerekiyor? İyi bir ilişki ise, uzun süreli bir ilişki ise, oradan çok verim aldığın bir ilişkiden çıktıysan, bağ kurduğun, hani üç beş günlük değil belki, bir acı çekmen gerekiyor değil mi? Bunun bir yasını tutman gerekiyor, üzülmen gerekiyor, özlemen gerekiyor. Şimdi bunları topyekün atıp oradan kaçmak o kişinin işine geliyor aşırı düşünenlerde. Niye? İşte bana bunu dedi, bunu neden dedi. Ayrılırken şunu dedi, şey. Hep buralara kendini itiyorsa orada sağlıksız bir durum var. İşte burada bir overthinking var. Sen bir duygularını gör, orada bir kal. Çünkü orası acı verecek. Orası ona bir şekilde kendince yararlı olmadığını düşündüğü için bu şekilde düşünmek onun işine geliyor. Kendince. Kısa vadede gideri var mı? Var ama uzun vadede sağlıklı değil. Çünkü bu da bir alışkanlığa dönüştüğü zaman bu sefer ilişkilerinde sorunlar yaşamaya başlıyor. Çünkü duyguda kalmayı bilmiyor, kaçıyor.
Evet.
Kaçınan bir duruma geliyor yani. Bilmem anlatabildim mi?
Kesinlikle benim de bir arkadaşım var. Sürekli nasıl olacak, nasıl olacak, nasıl olacak deyip hepsinden kaçıp kendi konfor alanında hiç düşünmeden durmak isterdi.
Hı hı. Evet, çünkü her cümleye bir anlam yüklüyor. Her davranışa bir anlam yüklemeye başlıyor. Onu bana neden de düşündü. Yani her şey kendisiyle alakalıymış gibi bir hale de dönüşüyor. Ama dünya hali. Sen bana bu şekilde baktıysan, ya senin kafanda başka şeyler de olabilir. İlla benimle ilgili değildir'i o kişilere anlatmak tabii zaman alıyor. Aşırı düşünen insanlarda anlam yükleme, her şeyin kendisiyle ilişkili olduğunu düşünme, bir anlam çıkarmaya dönük önemli bir güdü oluyor.
Evet. Vallahi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yine e, merak ettiğim bir konuda beni aydınlatmış oldunuz hocam.
Teşekkür ediyorum. Faydalı olmasına çok sevindim.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yani aşırı düşünürken kendinizi bulursanız diyeyim, e, mutlaka ve mutlaka ya bunu çözmek için, gerçekten çözmek için düşünmeyin, eyleme geçin, aksiyona geçin ya da destek alın diyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.